Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi, İnsan Olmak Cevapları sayfa on iki on üç işleyeceğiz. Soru: Hacivat ile Karagöz metninde insanın hangi özelliklerine dikkat çekilmiştir, anlatınız. Cevap: Hacivat ile Karagöz metninde insanların birbiriyle olan ilişkileri, vurdum duymazlığı, anlayış farklılıkları, insanlarla baş etme mücadelesi, tartışmaları ve anlaşamadığı zaman başvurduğu çözüm yolları gibi özelliklere dikkat çekilmiştir. Hacivat ile Karagöz metninde her ne kadar insanları güldürse de büyük dersler verilmekte, insanlara mesajlar verilmeye çalışılmıştır. Soru: İnsanı diğer canlılardan ayıran başka hangi özellikler biliyorsunuz, söyleyiniz. Cevap: İnsanı diğer canlılardan ayıran en büyük özelliği aklıdır. İnsan kendinde bulunan akıl seviyesinde hayvanlar gibi sadece belli bir noktada durmaz ve gelişim kat ederek her şeyi öğrenebilir. İnsanlar bu akıl sayesinde devrimler yapabilir, kötü durumlara düşebilir veya en iyi noktalara kendi akıl ve tercihleri sayesinde gelebilir. İnsanda bulunan akıl insanın konuşması, sorgulaması, fikir üretmesi, yeni teknolojiler yapması ve hayata farklılıklar getirmesi açısından çok önemlidir. Değerlendirme çalışmaları. bir. İnsanın diğer canlılarla ortak özellikleri nelerdir? Cevap: Madde madde insanın diğer canlılarla ortak özellikleri şunlardır. bir. Hücre ve hücre yapıları. İnsanlar diğer bütün canlılar gibi hücrelerde meydana gelir ve diğer insanların hücrelerinde bulunan özellikler kendi hücrelerinde de bulunur. iki. Beslenmesi. İnsanlar da diğer bütün canlılar yani hayvan ve bitkiler gibi besine ihtiyaç duyarlar. Bu beslenme sayesinde hayatta kalır. Beslenme bozuklukları veya eksiklikleri sebebiyle hastalanabilir ve ölebilirler. üç. Metabolizma. Vücudumuzun dışarıdan almış olduğu bütün enerji kaynakları yaşamamız için gerekli maddeleri dönüştüren şeydir. Solunum, sindirim, dolaşım, yağ depolama, protein oluşturma gibi yaşamsal bütün işlemler metabolizma sayesinde gerçekleşir. dört. Doğma, büyüme ve ölme evrelerinin olması. Bütün insanlar ve bütün canlılar ortak bir özellik olarak doğar, büyür ve ölürler. beş. Hareket etmesi. Canlıların ortak özelliklerinden bir tanesi de hareket etmeleridir. altı. Çevresel uyarılara karşı tepki vermesi. İnsanlar da diğer bütün canlılar gibi çevresel uyarılara karşı tepki verirler.
yedi. Üreyerek çoğalması. Farklı şekillerde olsa da, yani yumurtlama veya doğurma gibi işlemlerle olsa da insanlar ve bütün canlılar üreyerek çoğalırlar. sekiz. Adaptasyon yani bulunmuş olduğu yere uyum göstermesi. İnsanlar da tıpkı hayvanlar gibi bulmuş oldukları iklim, çevre koşullarından etkilenerek adaptasyon sağlarlar. iki. İnsanı insan yapan nitelikleri açıklayınız. Cevap: İnsanı insan yapan nitelikler, insanlığa yarası olarak kabul edilen ahlaki nitelikler ve özelliklerdir. İnsanoğlu akıl gücü ve becerisi sayesinde birçok iyiliğe ve güzelliğe imza atabildiği gibi birçok şerri ve kötülüğü işlemeye de müsait bir yapıdadır. Bunun için insanı insan yapan temel ahlaki ilkeler ve nitelikler vardır ki bunlar çok geniş çaplı olsa da özet olarak veya ana başlık olarak şu şekilde özetlenebilir. Acıma, şefkat, sevgi, saygı, merhamet, adalet veya hoşgörü, barış, adalet, dayanışma, dostluk, yardımlaşma gibi bütün evrensel insani değerlerdir. Bu da yer, yerler insanı insan yapan ve insanlar bunlara dikkat etmediği zaman büyük zulümler meydana gelir. Bugünkü videomuz bu kadar çocuklar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.